Gelmekte olan, buyurun efendim.
Yerel seçimler öncesi parti yönetiminde taze kan isteyen değişimciler Kılıçdaroğlu'nu istifaya davet ediyor.
Teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim hezimeti sonrası değişim seslerine kulak tıkaması ise parti içinde krize neden oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in başlattığı değişim hareketi C H P'de Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesi için çalışmalarını sürdürüyor.
Ehli belasını bulacak. Devlet ahlak, liyakat ve
Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir programa katılan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı Özgür Özel, seçimin kaybedildiğini ve gereğinin yapılması gerektiğini dile getirdi.
Üyeleri için çeşitli yerlerden yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz indirim alırlar.
Programda kendisine sorulan sorulara net cevaplar veren Özgür Özel, partideki durumu Sezen Aksu'nun Masum Değiliz Hiçbirimiz şarkısıyla özetlemek istediğini belirterek, kaybettik, gereğini yapmak lazım, sıkışınca milli mücadeleden, Atatürk'ten bahsederek alkış alarak ilerlenemez dedi.
Vekaleten kalkıyorum. O çıkana kadar onun gibi çalışmak için.
C H P içinde gitgide parti içi demokrasinin azaldığını, denge ve denetleme mekanizmalarının zayıfladığı süreçler yaşandığını ifade eden Özel, kaybedilen seçim sonrası Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesi gerektiğini belirtti.
İnternetten duyurursunuz. Üyeleriniz de memnun olur ve belki bir dahaki sefere.